Of kanka ya, ne zaman gelecek Lalisa? Bir türlü gelmedi ya. 2 saattir bekliyoruz. Pijama partisine geç kalacak. Nasıl böyle pijama partisi yapacağız? Hep planlarımız böyle oluyor zaten. Of kanka merak etme ya. Birazdan gelir zaten. Hem ya o kadar çok da geç kalmaz. Merak etme sen Melisa'yı. Lalisa'yı pardon. Tamam gel bekleyelim o zaman şurada. Gel ya, orada bekleme ayakta. Ay. Of geldim sonunda. Tık tık tık. Aha bak geldi işte, gördün mü? Hadi gel açalım kapıyı. Sonunda kanka. Bu arada evin sahibi ben değil miyim? Niye sen açıyorsun? Neyse aç hadi. Hadi gel kanka içeri. Hoş geldin. Hoş bulduk kanka da bir şey soracağım. Hı. Senin pijamaların nerede? Ay kanka sizde vardır diye ben getirmedim yani. Kanka yalnız sana bir şey soracağım. Hı, kanka sor. Kanka pijama getir dedik ya. Yalnız kanka yani getirmedim ben çünkü evden aceleyle çıktım. Yani ben çünkü AVM'deydim. Bu yüzden bu kadar geç geldi. Ne? Anladım kanka. Ya kanka lütfen kusura bakmayın, ne yapayım ya, alacağım bir şey vardı. Bunu bize daha önceden söyleseydin yalnız hiç böyle şeyler olmayacaktı kanka. Of kanka lütfen kusura bakmayın ya. Of, iyi tamam ya. Kusuruna bakmayalım. Ama bir daha olmasın lütfen. Sağ olun ya. <laughs> Hiç kimse bana bu kadar böyle üstüme gelmemişti. Aman tamam ya, ben de bu pijamadan bir tane daha var. Veririm sana, gelsin. Aynen aynen, bana da daha demin gösterdi zaten. Hı hı, aynen gidersin sen. Oh çok şükür sonunda. Ama bir daha lütfen yapmayın. Tamam ya. Pijama partisine geç kalıyoruz. Hadi yukarı çıkalım da halledelim şu işi. Bugün ne yapacağız? Planımız hazır mı biliyor musun? Ha ha kanka ne yapacağız biliyor musun? Biraz oyun, kutu oyunu falan oynarız diye düşündüm. Sonra birazcık da böyle şey bakım yaparız. Maskelerim falan var benim. Bir de etkinlik falan yaparız ya. Şey aşağıda çay falan içeriz. Daha yemek yapacağız. Hadi ilk yemek işimiz zaten. Yemek de en fazla 2 saat falan süreceği için hemen yapmamız lazım yemeği. Hadi kızlar. Ben sana pijamanı vereyim. Ondan sonra giyin, tamam mı?
Tamam kanka, sorun değil, giyerim ben. Amma da pijamaymış ha. Geliyorum. Kanka ya hadi gel artık ya. Utanmana gerek yok. Niye utanıyorsun? Harbi kanka ya. Ya arkadaşız sonuçta. Bak biz senin önüne kapıda karşına çıktık ya. Of kanka tamam geliyorum. Kanka bu ne ya? Bana ne giydirdiniz? Vay canına kanka, çok iyi olmuşsun. Neyi kötü bunun ya? Harbi kanka amma da abarttın ya. Hadi neyse aşağı inelim de yemekleri hazırlayalım gelin. Tamam geliyoruz kanka. Bir daha asla pijama partisine katılmayacağım. Siz de abone olun. Geldik kanka. Şimdi bugünkü yemeğimiz büyük ihtimalle sushi olacak. Tamam sushi'yi hazırlamak için malzemem vardı diye hatırlıyorum. İnşallah kanka. Eğer çünkü yoksa markete gitmek zorunda kalacağız bu halimizle ve üst değiştirmek zorunda kalacağız. Bana uyar. Bu kız deli galiba. Bence de. B2 eksikliği var sanırım. Benim hakkımda böyle şeyler söylemeniz bence biraz garip. Senin söylediklerin bence garip. Neyse bugün tartışmak istemiyorum ben. O yüzden de eşyam var mı diye bakacağım. Ondan sonra da size haber vereceğim. Tamam mı? Siz burada bekleyin. Of gel kanka ya gel, ayakta dikilmeyelim. Biz de oturma odasına oturalım gel. Tamam kanka gel. Çok şükür oturabildik 2 saattir. Ay benim ne suçum var ya? Ay aman sus artık, neyse hadi otur. Ben de buzdolabına bakayım var mıymış. Tamam 3 adet karides. Karides. Salatalık da var. Sushi, ay balık da var. Pirinç de var. Pirinç de olduğuna göre yapabiliriz artık. Kızlar kızlar hadi gelin, hazırmış malzemeler varmış. Allah'tan kanka, olmasaydı bir de markete gidecektik, rezillik. Ya burası arkadaşımızın evi, niye öyle diyorsun? Harbi. İlk defa haklı Dalisa.
Kızlar neden oturuyorsunuz? Hadi başlayalım yemeğe. Vallahi kanka benden değil. Melisa yapsın. Ay Lalisa yapsın ya. Niye karıştırıyorum? <sighs> Melisa'na başlatma şimdi. Kendi adımı da unuttum. Ha, Lalisa'ydı. Melisa'na başlatma şimdi, ben de yapmıyorum, tamam mı? Aa, Öykü yapmış. Öykü yapsın, ben yapmayacağım. Ya bana mı kalıyor işler ya? Hadi kızlar kalkın ya, yapalım işte. Vallahi kanka ben oturuyorum. Bu pijama partisi. Sen bizi çağırdın, sen yapıyorsun. Hadi bakalım biz oturuyoruz burada. Of iyi peki yapıyorum. Birincisi oldu. Oh nefis görünüyor ha. Bunu yemem lazım hemen. Pardon, sana ne oluyor? O benim hakkım, ben yiyeceğim. Asıl ikinize ne oluyor? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hiç kimse yemiyor. Daha tabaklara bile koymadım. Ya bir tane var daha. Hepsini yapayım ondan sonra yiyin. <laughs> Neden böyle yapıyorsun? Ben 2 saattir bekliyorum. Ne 2 saati ya? Ben 5 saattir bekliyorum. Pardon da daha 2 dakika olmadı. Hepsini yapıyorum. Yapıyorum. Artık yeter. Bir tane de balıklıdan yapayım. Ben şimdi bunları yapayım, siz de bekleyin. Evet kızlar. Malum hiç yardım etmediğiniz için biraz zor bitti ama sonunda hazırladım. Alın o çok istediğiniz, aşık olduğunuz tabakları. Hadi artık yiyin. Kanka bayağı iyi gözüküyor. Ben hemen yiyeceğim. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel. Ülkecek.
Kanka ülkecek iyiyiz değil mi? Pek sanmıyorum kanka. Olsun ya, yine salatalıklı olan sanki güzeldi. Kanka ben salatalıklı olanı yedim zaten ilk. Bence bu daha iyidir. Boş verin hiçbirini. Hiçbiri güzel değil bence. Ay, elma geldi elime. Kanka ben 2 dakikaya geliyorum hemen. Nereye kanka? Kanka 2 dakika tuvalete gidip geleceğim. Merak etme, hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey yok yok. Yani bir saniye. Sonunda çok şükür kustum. Aslında benim aklımda bir fikir var kanka. Ama şey kimseye söyleme. Kanka umarım saçma sapan bir fikir değildir. Şey aslında tam tersi saçma sapan bir fikir. Şimdi biz bunları yiyemiyoruz maalesef. Kötü kabullenelim. O zaman bunları bize çöpe atarız ve yedik deriz. Öykü'ye. Çok mantıklı bence de. Hadi kanka çabuk çabuk asansörden gelmeden şunları toparlamamız lazım. Al eline. Ya da kanka daha mantıklı bir fikrim var ya. Neyi kanka? Ya çöpe atmak yerine zaten çöpte bunu görecek yani. Şey mi yapsak acaba? Ne yapalım kanka, işte çok güzel bir fikir, hadi gel. İyi peki geliyorum. Ay. Kanka bence de en iyisi Lucy'ye vermek. Lucy'ye verebiliriz. Bence de. Lucy'ciğim al bakalım. Lucy de bence memnun gayet. <laughs> Birazdan gene gelir bakarız ona. Aynen aynen kanka. Kanka şey köpeğin iyi olduğundan emin miyiz? İyi kanka iyi iyi. Birazdan uyur şimdi. Kanka topla topla şunları da topla, koy yukarı koy koy koy. Ya pis olsun boş ver. Artık pijama partisine bir başlayalım. Hadi. Kanka bitirdiniz mi yemekleri? Ha kanka bitirdik bitirdik. Hem de çok güzel bitirdik. Var ya bayıldık. Tamam. Gelin o zaman üst kata çıkalım. Pijamalarımızı da giydik. Birazdan da film izlemeye geliriz. Gelin şimdi birazcık maske yapalım. Tamam kanka geliyorum. Hadi çıkalım yukarı.
Ah. Geldik kanka. Hadi gelin o zaman ben sizi şeye yönlendireyim. Gelin arkamdan siz. Geliyorsunuz değil mi? Geliyoruz, geliyoruz. Hadi gelin. Tamam aman kanka dur geliyorum. Ya beni de alın ya. Tamam geleceksin zaten şimdi. Ya daha çok işimiz var, hadi gelin ya. Tamam. Şimdi ilk olarak ben turuncu maskeyi alıyorum. İtiraz istemiyorum. Ya onu ben alacaktım ya. Of boş verin ya. Artık kime ne gelirse. Yalnız gözlük numaralarımız karışırsa ne olacak kanka? Ya kanka zaten farklı gözlük ya. Hayır ben demiyorum onu. Ben diyorum ya kanka. E kanka sesiniz çok benziyor, ne yapayım ya? Üf. Yine ben senin. Koy ya. Ben de koyayım bari. Kanka boş yere vakit kaybediyoruz şu an, ben sana söyleyeyim. Ne vakit kanka ya. Giydim işte ben, hadi. Şunu da giyeyim. Şuraya asayım. Kanka ben. Kanka istediğin rengi al işte. Of, aman ben de pembeyi alıyorum. Siz ne alırsınız alın. İyi ben de griyi alayım. Oh be sonunda. Hadi gelin film izleyelim. Ya ne filmi ya? Akıl oyunu oynayacağız. Film çok uzun sürer şimdi. Gelin. Kanka size burayı göstermiş miydim bilmiyorum ama bura benim oyun odam. Şimdi kanka burada iki sandalye var. O yüzden de iki kişi oynayacak, bir de hakem olacak, haberiniz olsun. Yani o bir kişi ben miyim? Maalesef kanka. Of iyi tamam ya, hakemim. Kanka ben geyiği istiyorum valla. O maşallah prenses gibi her şeyi sen istiyorsun zaten. İyi tamam mor baba alayım. Tamam ben de giyeyim. Atıyorum. Dur dur. Hakem bir şunları çıkartsın da. Tamam. Tamam şimdi atıyorum. Hazır mısın? At. 5. İlerletiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ben de oynatayım. Ya of kanka ya. Bana da 4 çıktı. Ay. Bana da 4 çıktı.
Of. Birkaç dakika sonra oyunu bitirirler ve Lalisa kazanır. İşte bu, ben kazandım, ben kazandım. Evet, o kazandı. Of ya. Hadi artık maskeleri de çıkartalım kanka. Tamam hadi kanka. Ay. Hadi gelin kanka, çıkartalım artık. Tamam. Ay, ben niye böyle kaldım ya? Hah. Çok şükür. Hadi kanka o zaman gelin. Şimdi sırada ne vardı kanka? Maskeyi yaptık kanka. Oyunu da oynadık. O zaman sırada film var. Aynen, hadi aşağı inelim gelin. Hadi kanka inelim artık. Tamam iniyoruz. Sonunda geldik aşağıya. Ya ne sonundası ya? Asansör zaten bir dakikaya indiriyor. Bir dakika bile de 5 saniye. Ben de bunun için işte ne 5 saniyesi kanka? Of, tartışıyorsunuz hala ya. Hadi gelin. Az vaktimiz var zaten. Hadi gelin artık. Tamam geliyoruz, sakin ol ya. Hadi film izleyelim. Ben oturdum, hadi siz de gelin. Ben de geliyorum. Sonunda üçümüz de sığdık. Ay. Sonunda üçümüz de sığdık kanka. Aynen kanka sığdık. Hadi ne izleyeceğiz? Ya kanka ya Wednesday izleyelim. Burada Wednesday var mı lan? Ya Wednesday çok korkutucu. Başka bir şey izleyelim. Ya kanka 9 yaşında mısın? Ya tamam açıyorum. Kanka Netflix açılmadı. Ben de normal kanallarda böyle film buldum, bunu açtım. Hadi bunu izleyelim. Üf, tamam kanka ya, hadi izleyelim ya, uğraşamam. Sonra zaten uyuyacağız kanka. Biliyorum canım, ne yapalım yani başka. Ya hadi bir abi susun. Bir saat dolar ve izlerler. Çok korkutucuydu. Çok korkutucuydu. Ölüyordum. Ölüyordum. Ben de. Siz bir de bir. Tamam anladık. Hadi artık uyuyalım.
Çok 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 çok, çok, çok korkutucuydu. Acayip. Siz bir de beni sorun. Kanka üst kata çıkalım. Beni yolcu edin. Sonra ben sizi siz aşağı tamam. Ka, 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 ka. Of kanka hadi ya, çok korktum zaten. Uyu sen. Tamam kanka. Uyuyacağım ben zaten şimdi. Gelin bir de bir bu uyuma şeyi uyuyalım artık. Kanka ben uyuyorum. Kanka ne yapacaksın zaten başka? Ay. Bu arada arkadaşlar 2 dakika durun. Size bir şey söylemem lazım. Arada bir telefon düşüyor. Çünkü hem elimde tutup hem de oynayamazdım. Bu yüzden de özür dilerim. Hemen devam edelim. Tamam kanka ya, uyuyoruz zaten. Ne yapacağız başka? Hadi uyuyorum ben. Görüş. İyi geceler. İyi geceler kanka. Hadi kanka biz de aşağı inelim de uyuyalım artık. Ve arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için gerçekten çok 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 teşekkür ederiz. Bu arada evin sahibi yukarıda uyuyor. Biz kapatışı yapıyoruz videonun. Görüntü kalitesi biraz kötü olabilir. Arada bug'lar olabilir. Saçma sapan şeyler söylemiş olabilirim. Ama siz gene de izlediğiniz ve izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederiz. Ve aynı zamanda da izleyip de beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz de like atasınız geldiyse ve like atmadıysanız ve abone olmadıysanız ve takiple abone olmak aynı şey. Olmadıysanız lütfen olun. İzlediğiniz için gerçekten çok çok, ya aynı şeyi söylüyorum ya. Teşekkür ederiz. Bu bölümümüz bu kadardı. Beğenirseniz belki de başka bölümlerde gelecek. Hoşçakalın.